Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk kez karşılaşıyorsak mutlaka abone olmalısın. Mükemmel yeni nesil geometri matematik soruları çözüyoruz. Netlerin artacağına hiç şüphen olmasın. Soruya geçiyorum. Ee, arkadaşlar gerçekten acayip bir soru. Hatta duyduğuma göre ne kadar doğru bilemem ama Bill Gates'in işe alırken e, işte mülakatta sorduğu sorulardan biriymiş. Öyle diyorlar. Hemen soruya geçelim. En fazla iki kişiyi taşıyabilen bir köprüden dört arkadaş Ali, Berk, Can ve Deniz karşıya geçecektir. Karanlık olduğu için ellerindeki tek feneri kullanmak zorundalar. Yani iki kişi karşıya geçtikten sonra bir iki kişinin feneri geri getirmesi lazım ki diğerleri de feneri kullanarak karşıya geçsinler. Yani fenersiz geçemiyorlar. Şöyle düşünün. Hemen e, çizmek istiyorum. Şöyle yapalım. Bu bir köprü olsun. E, Ali, Berk, Can ve Deniz. E, bunlar köprüden karşıya geçecekler. Karanlık tabii ki. E, bir tane fener var ve tek feneri kullanmaları lazım. Bir de köprü en fazla iki kişiyi taşıyor. Yani köprü çok sağlam bir köprü değil. Maksimum iki kişi gitmesi lazım ve herkes fenerle geçmek zorunda. Diyor ki işte bu sistemde bu arkadaş, bu dört arkadaş karşıya en kısa kaç dakikada geçebilirler? Bu arada tabii kişisel farklılıklardan dolayı A bir dakikada, B iki dakikada, C beş dakikada, D on dakikada geçiyor. Lakin diyor ki iki kişi karşıya geçerken diyor geçişi yavaş gidenin süresi kadardır. E doğal olarak hani birbirlerine fener tutacaklar ya, hızlı olan alıp başını giderse yavaş olan fenersiz kalır. Ya da hızlı fenersiz kalır. O yüzden e, hız yavaş kimse ona göre. Atıyorum mesela iki dakikalıkla on dakikalık köprüye bindiğinde e, ne olacak? E, on dakikada karşıya geçmiş olacaklar. Mevzu bu. Şimdi ne yapalım? E, önce A ve B'yi gönderelim bence. Diyorum ki C, D burada kalsın. beş, on. A, B'yi buraya gönderdik. Doğal olarak e, bu geçiş kaç dakika sürdü? iki dakika sürdü. İlk geçişin iki dakika olduğunu söyledik. Artı. Şimdi kim geri gelsin? Hızlı olan geri gelsin değil mi? Zaman kaybetmek istemiyoruz. Yani birinin feneri geri getirmesi lazım ya arkadaşlar. E, o zaman diyorum ki A tekrardan bu tarafa gelsin. A bu tarafa gelirken B burada yalnız kalacak.
iki dakika. A burada bir, C burada beş, D burada on. E bu tarafa geçmesi kaç dakika sürdü? A'nın bir dakika sürdü. İkinci hamle de bir dakika. Şimdi diyorum ki karşı tarafa beş ile onu A ile birlikte geçirmeyelim. Niye? Çünkü ikisi de çok büyük dakikalarda karşıya geçiyorlar. E, ikisine de ayrı ayrı uzun zaman harcamayalım. Bence şöyle yapalım. Şu D'den kurtulalım, bu geçsin karşıya. Ama yanında giderken nasıl olsa on dakika süreceği için biri değil de beşi gönderelim ki beşten de kurtulmuş olalım. Yani karşı tarafa, karşı tarafta B duruyordu zaten. E, C de geldi, D de geldi. Bu geçiş takdir edersiniz ki on dakika sürdü. Yavaş olanın süresi. A burada yalnız kaldı. Şimdi birinin feneri A'ya götürüp alıp tekrar dönmesi lazım. Sizce en mantıklısı hangisi? Tabii ki hızlı olan gidip gelirse, değil mi? E, bu tarafa geçmesi, e, C ve D'yi bıraktık burada. B geçti bu tarafa, feneri getirdi. Geçmesi iki dakika sürdü. Dördüncü hamle ve tekrar birlikte bu tarafa geçtiler ki bu da iki dakika sürecek muhtemelen, değil mi? A, B, C ve D hepsi geçmiş oldu. Ve bu da iki dakika sürmüş oldu. Beşinci hamle de bu. Yani topluyoruz. üç, on üç, dört daha on yedi. Cevap Ceyhan. Gerçekten mükemmel bir soru. Yani kabul etmelisiniz ki çok zor ve düşünmesi çok zor. Neden? Çok fazla olasılık var arkadaşlar. O kadar çok fazla olasılık var ki. O yüzden tekrar tekrar çözmeni tavsiye ederim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.